Almanya'da yaşayan gurbetçilerimiz, değerli takipçilerimiz, 30 Ekim 2025 Perşembe günü için planlarınızı yapmadan önce bu hava durumu raporuna mutlaka bir göz atın. Çünkü Almanya genelinde hava tam anlamıyla karışık bir hal alıyor. Ülkenin bir yanı yağmurlu, bir yanı soğuk. Gelin Alman Meteoroloji Servisi yani Deutsche Wetterdienst ve The Weather Channel'ın en güncel verileriyle detaylara bir bakalım. Perşembe günü Almanya'nın kuzeyi ile güneyi arasında adeta iki farklı mevsim yaşanacak. Kuzeyden yani Danimarka ve Kuzey Denizi üzerinden gelen soğuk ve yağışlı bir hava kütlesi Perşembe günü ülkenin kuzey ve batı kesimlerini etkisi altına alıyor. Yani neresi buralar? Hamburg, Bremen, Köln, Düsseldorf, Dortmund gibi Türk nüfusun da yoğun olduğu şehirlerde hava kapalı, yağmurlu ve oldukça rüzgarlı olacak. Sıcaklıklar gün içinde 10-11 derece civarında seyredecek. Ama o nemli ve kuvvetli rüzgarla birlikte hissedilen sıcaklık 7-8 derecelere kadar düşecek. Tipik bir gri Alman sonbahar günü diyebiliriz. Başkent Berlin'e birazdan daha detaylı bakacağız ama orada da durum soğuk ve yağışlı. Peki güneyde durum ne? Bavyera eyaleti yani Münih, Stuttgart, Nürnberg ve finans merkezi Frankfurt civarında hava nispeten daha sakin görünüyor. Parçalı bulutlu bir hava var, yağış ihtimali kuzeye göre çok daha düşük. Ancak bu hava sıcak demek değil. Güneş görülse bile sıcaklıklar burada da düşüyor. Gündüz 12-13 derece civarında olacak ama asıl dikkat edilmesi gereken gece sıcaklıkları. Gece termometreler sıfıra yaklaşıyor. Özellikle güneyin yüksek kesimlerinde Alplere doğru hafif karla karışık yağmur veya sezonun ilk kar tanelerini görmek mümkün. Bu hava tam da otobanda yani o meşhur Alman otoyollarında ekstra dikkatli olma havası. Ani yağmur geçişleri görüş mesafesini bir anda sıfıra indirebilir. Sabah saatlerinde güneydeki sis de cabası. Yola çıkacaklar mutlaka sis farlarını, lastiklerinin durumunu kontrol etsin. Benim tavsiyem, Perşembe günü dışarı çıkarken yanınızda mutlaka bir yağmurluk ve kat kat giyebileceğiniz bir şeyler bulundurun. Okyanus iklimi ve karasal iklimin çarpıştığı bu coğrafyada hava şakaya gelmez.